Arkadaşlar, hepimizin beklediği Project M, Valorant Mobile'in çakması sonunda geliyor. Çıkış haberini aldık. Çıkış tarihi kesinleşti. Açık beta'ya çıkıyor oyunumuz. Aralığın on yedisinde saat onda açık betası oyuna sürülecek. Açık beta Türkiye'de olmayacak arkadaşlar. Kanada, Brezilya, Tayland, Japonya'da olacak. Yani arkadaşlar on yedi Aralık Cuma günü bu serverlarda açık beta'ya katılabiliyorsunuz. Kapalı beta gibi hesap çıkarmanıza falan gerek yok. Herkes girebiliyor açık beta'ya. Sadece V P N indirip kurmanız gerekiyor oyunu. Onun dışında T R'den, Play Store'dan aratırsanız çıkmaz arkadaşlar. En stabil, yani en az pingle oynayabileceğiniz server Kanada server arkadaşlar. Araştırdım bütün serverlarını. Kanada serverında daha düşük ping alıyorsunuz. Yani V P N'le girip açık beta'ya katılmak istiyorsanız Kanada serverından girebilirsiniz. Oyunumuzun ismi Project M değil, Hyper Front arkadaşlar. Hyper Front adıyla çıkacak. Ee, büyük ihtimalle de yeni yıl geldiği zaman bütün serverlarda oynanabilir. Beta bitmiş olur. Yarın serverlar açıldıktan sonra girebilirsem ben de sizlere nasıl girdiğimi, nasıl, e, girebileceğinizi anlatırım arkadaşlar. Gelin şimdi trailer videosunu izleyelim. Evet, trailerımız bu şekildeydi. Zaten burada gördüğünüz gibi Google Play'den Hyper Front aratarak bulabilirsiniz. Fakat, e, şu an direkt in-, girdiğiniz zaman hiçbir şey yapmadan Play Store'a Hyper Front yazdığınız zaman çıkmıyor. Denedim ben. Onun için özel V P N'lere bağlanmanız gerek. Kanada V P N'inize bağlanmanızı öneririm. E, internetten A P K'sını bularak da indirebilirsiniz. Çünkü, e, Play Store hesabınız Türkiye konumlu olduğu için, e, Kanada serverını seçip Play Store'a girdiğiniz zaman bile bağlanma imkanınız olmuyor serverlara. O yüzden sitelerden A P K'sını indirip telefonunuza kurup ondan sonra V P N açıp giriş yapabilirsiniz. Bunun da detaylı videosunu görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, yorumlarda belirtmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.